Bari saçımı farklı yapayım dedim. Herkese yeni bir videodan merhabalar dostlarım. Az önce yeni bir video kapattım ve şu an farklı bir videoya başlangıç çekiyorum. Biraz farklı oldu. Garip hissettim kendimi yani. Sanki bir önceki videonun devamıymış gibi. Bu videomuzun konusu bir hafta boyunca sizinle şuraya fotoğrafını bıraktığım challenge'ı yapmak olacak. O videoyu, o videoyu ne ya? O challenge'ı birlikte yapacağız. Lilly Sabri'nin bir programı. Sanırım yanlış bir şey söylemiyorumdur. Şuraya koyacağım zaten. Oradan programı incelersiniz. Linkini de bırakıyor olurum. Birlikte o programı yapacağız. Bakalım ne gibi değişiklikler ya da farklılıklar vücudumuzda görünecek. Evdeyiz. Birlikte spora da başlamış oluruz. Bugün ayın 1'i ve pazartesi günü zaten. Hava biraz kararıyor ama umarım güzel çekebilirim hareketleri, programı. Ve yanımda sürüklüyorum yine bu olaya da. Keyifle izlersiniz ve siz de spora başlamak istiyorsanız bu video karşınıza çıkmışsa eğer bu sizin için bir işaret dostlarım. Kalkıp spor kıyafetlerinizi giyip hemen bir sporunuzu yapıyorsunuz, modunuzu yakalıyorsunuz. Bugün yapacağım şey, programın ilk günü yapacağım antrenman 5 dakika falan. Yani biraz az gibi geldi sanki 5 dakika bana. Bakarız duruma göre, belki farklı antrenman da eklerim falan filan. Yani ilk gün aslında. Öyle yani. İnşallah keyifle bir hafta geçirmiş oluruz. Bugün ilk günü videomuzun hemen üstümüzü değiştiriyoruz. Spor kıyafetlerimizi giyiyoruz. Antrenmanımıza gidiyoruz. Hadi bakalım. Sizi şimdilik şöyle bir koyacağım. Antrenmanı bacak, popo ve karın antrenmanı olarak yapma kararı aldım. Hızlı seriyoruz efendim. Öncelikle buraya oturdum çünkü biraz esneme yapalım. Başlayalım hareketlerimize. Çünkü bu ablamız ısınıp başlamıştı. Sakatlık çıkmasın. O sırada da ben müzik açacağım. Sizi de muhtemelen hızlandırmış olurum. Yani hızlandırıp çekerim tüm hareketleri. Bir şey söylemem gerekirse söylerim zaten. Spor yaparken ne tür şarkılar dinlersiniz? Sefo hayranıyım. Bunu biliyor muydunuz?
Can I be your star tonight? You fill my soul with light the day we met. I don't wanna leave your side, no. Have me by your side when the sun sets. I hope you'll still want me, I hope you'll still need me a million years from now. The seasons are changing, the nights ever fading. It's time we left the ground. Let's leave for an eternity. We'll sail across the lights beyond the sky. I'll be with you eternally. I'm an addict for your love, it keeps me high, keeps me high. Oh.
Sen makinasın makina. Bitti bugünkü antrenmanımız. Dostlarım, buraya kadar bir dakika. Eğer buraya kadar videoyu izlediyseniz teşekkür ediyorum şimdiden. İlk günümüzü tamamladık. Yani ben tamamladım. Gayet keyifliydi. Hemen bitti zaten. 20 dakikamı falan aldı. Böyle ilk gün güzel, keyifli bir antrenman yapmış olduk. Sonraki günde görüşmek üzere. İkinci günden herkese merhaba arkadaşlar. Saatler biraz ilerledi. 9 falan olacak neredeyse saat. Bugün spor biraz akşama kaldı. Ama ikinci gündeyiz. Bırakmadan ikinci günde tamamlayalım. Bugün yine karın egzersizleri var sanırım. Playlist'te. Uf, sinek girmiş ya. Işık çok kötü olduğu için ışık ring light falan taktım. Öyle mi deniyordu bilmiyorum. Flash falan açtım ama umarım çok da kötü değildir. Yani zaten kısa kısa çekeceğim. Yarın da gündüzden sporumu yaparım. Gün ışığı varken daha iyi olur. Şimdi hemen başlayalım. Şarjım da çok az zaten. Hemen hareketleri kısa kısa gösterip devam edelim. Hadi ısınmıştım ben.
Şimdi videoya başlayalım. Pozisyonu bırakın.
Çalışması. Şimdi ona başlayalım. Kafamı görmüyor olacaksınız muhtemelen.
You smashed it, fam. Please don't forget to smash that thumbs up button.
Bitti. Güzel bitti. Yani bugün güzeldi bayağı. Oh. 3 tane video yaptım dostlarım. Gördüğünüz hareketleri zaten. Böyle yine 20-25 dakika falan sürdü. Güzeldi. Biraz terlemeye başlamıştım tam. Ah. İyi geldi. Vallahi. Yapın dostlarım. Yani yapın. Günü de bitirmiş olduk. Kendimi tebrik ediyorum. Gerçekten. İkinci günü de tamamladık. Yarın görüşürüz. Allah. Herkese merhabalar dostlarım. Biraz gitti. Niye öyle oldu anlayamadım ama şimdi bugün kaçıncı gündeyiz bilmiyorum ama bir gün ara verdim. Bir gün yapmadım. Yani yapacak vaktim olmadı. O yüzden bugün iki videoluk antrenman yapacağız. O zaman hemen başlayalım. Altıma bir tane şort giyip hemen geliyorum ve hemen bilgisayardan açıyoruz, yapıyoruz karın hareketlerimizi. Şöyle gözükür müyüm diye düşünüyorum. Bence gözükürüm. Zaten aşklar hep yalan dolan.
Love, you love, you love. Love, you love, you love. Love, you love, you love.
Şimdi diğer videoya geçiyoruz. Karın videosu. Bu biraz yağ yakıcı bir HIIT antrenmandı. Keyifliydi. Şimdi hiç ara vermeden geçiyoruz karın hareketlerine.
Haline yandım, yardım et Tanrım. Çok.
Tipimi görüyor musunuz? Bir dakika. Son hareket bayağı iyiydi. Dostlarım, bugünkü videoyu da bitirdik. Yoruldum bugün. Yani diğer günlere nazaran daha böyle tempolu bir antrenmandı. Keyifliydi. Yine 20 dakika falan sürdü. Yine bir şeyler uçuşuyor.
Yani hiç hareket etmemekten iyidir diye düşünüyorum. O yüzden siz de böyle 20 dakika 30 dakika yapıverin yani, ne olacak sanki. Canınız spor yapmak istemiyor olsa bile 20 dakika sizden bir şey kaybettirmez diye düşünüyorum ve 20 dakika ayıracak vaktiniz vardır elbette. 2 saat telefonda dolaşan insanlarız yani. Yaşlanmışız, bizden geçmiş artık spor mupor. O yüzden bugünü de tamamladık. Kendimizi tebrik ediyoruz. 2 gün daha var yapacağım. Yarın ve sonraki gün. Sonra yine spor yapmaya devam edeceğim tabii ki de. Yani öyle bir hafta farklı bir şey denemiş olduk. Bugün de tamamladık. Sonraki günde görüşmek üzere. Bir sonraki günden herkese merhabalar dostlarım. Bugünün sporuna da birlikte başlayalım. Kameramızı açtık. Videomuzu açalım. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Çünkü video gitgide daha uzun bir hal alıyor. Sizi de sıkmak istemem. O yüzden hemen başlayalım. Hızlı hızlı yapalım.
I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned. The darkest nights, when things seem so broken, it's hard to shine, but I still try. I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight. That's right. Baby, I was born to fight. Let's go. Baby, I was born to fight.
Bu kadar mıydı? Bitmiş.
Adios. When you known them all for like forever, now you're just a ghost. Ain't no way to sugarcoat it, yeah, I feel alone. Been single for a decade, doing me is getting old. I don't pick up when the phone rings, too busy recording. Industry ignores me, but I keep on going, cause I know you got my back, I got you too. No matter what the situation, we gon' make it through. I'm a fighter, not a quitter. They can say that I'm a sinner, cause they love to hate the winner, but I'm never gonna give up.
I'll be the last one left when the lights go out.
You know what it is.
I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but
Jiggy Deems.
That's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight. That's right. Baby, I was born to fight. Baby, I was born to fight.
Baby, read the fine print. I've got baggage and it's all Gucci. Don't get too attached to me. Everybody act like the answer. One love like in the movies, wasting precious time assuming. Oh, oh, what we made to fall.
Arkadaşlar bugün de bitti. Bugün de başardık. El sıkışma. Gözüküyor muyum? Tebrikler, tebrikler. Başardık. Bugün de saçım başım dağıldı. Sondaki karın antrenmanı bayağı iyiydi. Bayağı iyiydi. Çok beğendim. 5-6 dakikalık falan hiç durmadan yapıyorsunuz. Çok güzel. Bayıldım. Bugün bitti. Bugün galiba evet bugün bitti çünkü oynatma listesinde videolar bittiğine göre bugün bitmiş demektir. Yani challenge'ımız buraya kadardı galiba dostlarım. Keyifliydi ya bu 5 günlük antrenman. 5 gün mü yaptık? Kaç gün yaptık? Aynen 5 günlük antrenman çok güzeldi. Bir gün de off zaten. Oh, keyifliydi. Güzel karın antrenmanları var. Böyle spora yeni başlıyorsanız falan çok keyifli gelebilir. Yani bana <laughs> bir etki etmedi. Şey olarak yani hafif kalıyor. 10-20 dakikalık antrenman ne ki yani? Allah Allah. Gören de sanki ben şey sanacak. Güzel çalıştırıyor. Ama bunun şeyini denemediğim için muhtemelen bu kadar şey oldu. Yatarak konuşmayayım sizle ya. Ayıp ayıp. Evet. Şak yapmadan giremiyorum. Antrenman bitti arkadaşlar. Challenge de bitmiş oldu. Yani 5 günlük bir antrenmandı yaptığımız. Bir gün off günüydü zaten, az önce de söyledim. Yani keyifli geçti benim için. Umarım izlerken siz de demişsinizdir ki la ben de başlayayım spora. Yeter artık, 10-20 dakika yapıverdik. Siz de yapın. Birlikte yapalım. Yani daha çok böyle spor videosu falan istiyorsanız yorumlara da bırakabilirsiniz. Benden istek videolarını belirten arkadaşlarım olmuş yorum kısmında. O videoları da bu hafta çekmeyi planlıyorum. Çarşamba günü gelebilir o videoda. Çok hızlı konuştum, yoruldum bir dakika. O videoda çarşamba günü gelebilir. Gazi Üniversitesi ile alakalı. Şu sıralarda galiba YKS için falan YKS için falan şey yapıyorlar. Üniversite falan araştırıyor öğrenciler. O zamanlarımı hatırladım ben de. Sizin için böyle videolar çekebilirim. Okulla alakalı, eğitim fakültesi, Gazi Üniversitesi ile alakalı. O videoda çarşamba günü falan söz vermeyeyim ama muhtemelen çarşamba günü falan gelmiş olur diye düşünüyorum. Engin bilgilerimi okulla alakalı sizle paylaşmayı dört gözle bekliyorum ben de. Bu videoda buraya kadar da birlikte yeni bir şeyler denemiş olduk. Yani bir değişim görmek için böyle sıkı sıkı işte diyetidir, beslenmesidir, bunları da yapmak gerektiği için ben de kendimi o sıkı disiplin içinde yapmadığım için, yani öyle bir şey şu an düşünmediğim için ciddi bir sonuç alamazsın zaten bir haftada yaptığın antrenmanla. Ama başlık için böyle ne denir ona? Böyle dikkat çekmek için koyulan başlıklar gibi böyle şey başlık koymayacağım deyip koydu. <laughs> Koymayacağım. İşte bir haftada 7 kilo verdim bu antrenmanı yaparak falan diye. Yok 7 santim inceldim falan. Böyle başlıklar koymayacağım çünkü bu imkansız yani. Buradan salladım millete de. <laughs> Böyle keyifli, değişik bir challenge denemiş olduk. Belki sizi spora itmek için bir karşınıza çıkan bir video olmuş olur bu da. Umarım her şey yolundadır, keyfiniz yerindedir deyip videoyu burada kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Kendinize çok iyi bakın deyip görüşürüz.